Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün orijinal Brawl Stars karakterleri açıyoruz. Brawl Stars paketleri. Eğil eğil biraz. Hadi.
Evet, açıyoruz.
3 deyince. Arkadaşlar, Eğil Kaan, eğer Spike çıkarsa like atın. Leon çıkarsa direkt abone olun. İkisi çıkarsa ikisini de yapın. Hadi. 3 deyince Kaan. 3, 2, 1. Dur, çıkarma, çıkarma. Yırt onu, çıkarma.
Bak, Leon çıktı bana.
Bence dur, ilk önce elini koy bakalım ne. Elini koy. Nita gibi geliyor bana. Hadi çıkar.
Lan bana Nita çıkmış.
Bana da Nita çıktı ya. Ama bu bende vardı.
Bende yoktu neyse ki.
Arkadaşlar, siz yine de abone olun. Nita çıktı ya, şansıma ben ya. Aa, bu ne? Bir şey çıktı. Aa. Ha? Sıçacağım böyle işe ya. Sıçacağım böyle işe. Ya bu ne abi ya? Leon Spike bekliyordum ya. Birinde Spike çıksaydı bari. Kaan sen de çıksaydı bana verirdin. <laughs> Ya lütfen, ne ya abi ya. Arkadaşlar, Squid Game kostümü giydim. Ben normalde 230'cuyum. Yani Thanos'cuyum ama 333 giydim arkadaşlar. Bir dahaki videoda onu giyeceğim arkadaşlar. Demiştim. Hamburger videosunda 500 like gelirse yapacağız Kaan'la. Demiştim arkadaşlar. Çok uğraşacağız demiştim. Like atın o videoma arkadaşlar. Buna da 500 like gelirse yaparım. Arkadaşlar, like atın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı söyledim zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer abone olursanız arkadaşlar, abone olursanız sizlere de böyle paketler göndereceğim arkadaşlar. Tek yapmanız gerekenler abone olmak.
Bedava.
Haydi. Görüşürüz arkadaşlar. Kaan'ın kanalına da abone olun. Görüşmek üzere.